Evet arkadaşlar, bugün sizinle New Super Mario Bros 2 oynayacağız. Yeni Super Mario Bros 2. Ben şöyle bir oturayım. Hazırsanız da başlıyoruz. New game yapalım ben sizin için. Yaparım ben. Evet, Mario ile Luigi her zaman görüşürüz deyip şey yapıyor. Oha, bunlar. <coughs> Ben bu oyunu çok severek oynadım. Fark ettiyseniz yeni save açtım sizin için. Yoksa ben bunun World 2'sine gelmiştim. Ama geçemedim bir bölümü. Çok zordu. Sizin için geçmeye çalışacağım. Eyvah! Mario ile Luigi her zamanki gibi prensesin yanında koşuyor. Bowser kaçırdı. Prenses Peach'ı. Yani Prenses Şeftali'ye. Hemen başlayalım. Ben bu arada bunu Android'de emülatör üzerinden oynuyorum, Super 3DS'den. Super 3DS'den. Çünkü bu oyun 3DS için çıktı. En az iki bölüm, en az ilk videom kısa olacak çünkü sonra uzayacak ama. Bir bölümlük video yapacağım size tanıtmak için. İlk önce tanıtacağım size. İlk öncelikle size tanıtacağım oyunu. Bu tanıtım videosu gibi bir şey kısa olacak. Çünkü şey, bir bölüm oynayacağım. Oyunu daha yeni başladık. Sonra uzayacak videolar. En az 12 dakikalık yapabilirim sonra videoları. Ya da çekeyim mi bayağı bir? Ya da iki bölüm oynarım hadi sizin için. Hadi sizin için iki bölüm oynarım ama cihazımın hafızası bitsin istemiyorum tabletimin. Bu yüzden ama sizin için iki bölüm oynayacağım bu seferlik. Şimdi 10 coin alalım.
Bugün 2 bölüm oynayacağız. Sonra 3 bölüm. Sonra da bir sonraki videoda da 3 bölüm oynarım.
Oh yeah, Mario time.
Ama yapabilirsem, çünkü biraz zor bölümler. Hemen hızlıca ikinci bölüme geçelim. Bu arada cihazımın hafızası bitebilir her an, 15 GB'm var. Neyse arkadaşlar, ya da benden bugünlük bu kadar mı olsa bilemiyorum. Çünkü cihazımın depolaması çok az. Her an kapanabilir. Ama şuradan biraz koyun toplayalım. Zaten zaman daha çok. Yippee. Olamaz. Kaçtım. Evet. Bir de bunun Wii versiyonu var bende. Hadi git piranacık. Tap. Hadi bakalım. Yuhi. P. Evet arkadaşlar, ben bu bölümü geçmem lazım. Eğer kaybedersem videoyu kapatacağım. Yani görüşürüz değil tabii ki. Heh, tamam, kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Çünkü oyunu kazanmak üzereyim. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Ben gittim, şu oyunu bitireyim. Arkadaşlar görüşürüz. Bir sonraki videoyu unutmayın.